Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, rüşvet ve yolsuzluk operasyonu ile ilgili bu sürecin hiçbir şekilde üstünün kapatılmaması lazım. Sayın Başbakan'a düşen yanlışa yanlış deyip içlerindeki yanlışları atmaktır dedi.
Şeyh Edebali'nin, büyüğümüzün dediği gibi devlet hazinesini kendi hazineniz gibi görün, onun üstüne oturur, orada ona göre partizanca tasarruf eder, şahsi menfaatlerinizi öne koyarak devlet menfaatlerini dağıtmaya kalkarsanız, kamu menfaatlerini bu şekilde dağıtmaya kalkarsanız mutlaka bunun hesabı bugün sorulur. Bugün olduğu gibi bugün olmazsa mutlaka ahirette sorulur değerli arkadaşlar. Benim vatandaşlarımın, benim köylümün, esnafımın, memurumun, emeklimin evinde kutu kutu paralar yok ki. Bunlar bu faizleri nereden ödeyecekler? Yatak odalarında kasalar yok ki dolarlar, euroların içinde olduğu. Para sayma makineleri yok ki paraları saysınlar. Bugüne kadar yanlışı yapanın yanında durmadık, yanlışı yapanı korumadık. Bundan sonra da yanlışı yapanın yanında durmayın, yanlışı yapanı korumayın. Sayın Başbakan'a düşen de, hükümete düşen de, AK Partili kardeşlerime düşen de doğruca, dürüstçe, dikçe yanlışa yanlış diyebilmeliler ve yanlışları işlerinden temizleyip atmaları gerekmektedir.